Değerli dostlar, Aktürk Makine Spor Salonu'ndaki Konya Tarım Makineleri Fuarı'nda çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi de İRTEM Tarım Makineleri standındayız. Yanımızda Sayın Yılmaz Akgün Bey var. Yılmaz Bey ile hem fuarı konuşacağız hem de Tekirdağ'dan katılan bir firmamız İRTEM. Ee, ürün gamlarıyla ilgili bir söyleşi yapacağız. Yayına hoş geldiniz. Nasıl geçiyor fuar?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Yani fuar e, nasıl geçiyor? Bildiğiniz üzere iki yıldan beri pandemiden dolayı herhangi bir fuar yapamıyorduk. Bu yıl e, bizim beklediğimizin çok daha üzerinde bir katılım balla başladı. E, malumunuz ülkemizde enerji krizinden kaynaklı olarak bir e, ulaşım problemi meydana gelmişti. Biz bu kadar yoğun bir talep olabileceğini sanmamıştık ama daha ilk günden çok yüksek bir taleple karşılaştık, öyle söyleyeyim.
Biraz İRTEM'den bahsedelim. Sektörün gerçekten en eski firmalarından bir tanesi. Ee, Konya ziraatı bol. Bu bölgeyle ilgili hangi ürünlerle geniş araziler var? Özellikle bu bölgeye hitap ettiğiniz ürünler ve ürün gamları ile ilgili neler söylersiniz?
Yani ürünlerle alakalı e, söyleyebileceğim nokta şu anda e, bu yine enerji krizinden kaynaklı olarak e, tüm dünyada tarımsal üretimde kullanılan enerji, yakaryakıt ciddi şekilde e, bir artış yaşadı. Bu artışın sonucu olarak da e, toprak işlemesiz ekim ön plana çıkmaya başladı. Şu anda toprak işlemesiz ekim makinelerinde de şöyle bir handikap meydana geliyor. Siz bir doğrudan ekim makinesi aldığınızda, sadece doğrudan ekim için tasarlanmış bir makine aldığınızda bu makine e, doğrudan ekimi gerçekleştirebiliyor. Ancak daha sonra konvansiyonel hazırlanmış tohum yatağına girdiğinizde sorun yaşanabiliyor. Biz burada her ikisini de aşabilecek hem işlenmiş hem de hiç işlenmemiş doğrudan anıza ekim yapabilen bir makine geliştirdik. E, bu e, biraz makine kapsamlı bir makine olduğu için ağırlıklı yurt dışı pazarına gidiyordu. Fakat e, bu yıldan itibaren yurt dışı pazarına da aynı makineyi sunmaya başladık. O makinamız şu anda standımızda F D D serisi dediğimiz hububat ekim makineleri. Aynı şekilde pnömatik ekim makinelerimizi de bu özelliği kazandırdık. Standart işlenmiş yere ekim yapabilen, ayçiçek, mısır, pancar ekimi yapabilen bir makinamız doğrudan doğruya gerekli birkaç donanım değişikliğiyle anıza ekimde de doğrudan ekimde de kullanılabiliyor.
Yani daha az enerji harcayarak e, iki işi bir arada yapıyoruz tabi caizse.
Yani toprak işlemeye gerek bırakmadığınız için birden çok aslında avantajı var. En büyük avantajı e, topraktaki bizim canlılığı korumamız gerekiyor. Bu canlılığı koruyabilmemiz için de toprağın en üstündeki A horizonu korumamız lazım. Bunun en basit yolu arazi yüzeyini en az yüzde otuz civarında bitki artığıyla kaplı bırakmak. Bu şekilde bıraktığımızda aynı bir şey bozulmasını nasıl üzerine örtüyorsak bitkinin de toprağımızın üzerine örtmüş oluyoruz. Erozyonu yüzde doksan beş oranında azaltabiliyor. yüzde otuzluk bitki örtüsü.
Bu en başta sürdürülebilir tarım açısından, toprağın canlılığı açısından çok büyük bir avantaj sunuyor bize. İkincisi toprak işleme. Bu ekipman maliyeti, traktör maliyeti, iş gücü ve yakıt gibi dört tane ana kalem gerektiren bir durum. Bir toprağı ana işlemeden sonra hafif işleme ve tohum yatağı hazırlama diye üç kez toprak işleme yapmamız gerekiyordu. Doğrudan ekimde bu yok. Otomatik olarak normalde on bir litre civarında kabul edilen bir dekardaki bitkisel üretim için gerekli akaryakıt maliyeti bir buçuk dekara kadar indirilebiliyor.
Peki teşekkür ederim. Son olarak ilave edeceğiniz bir şey varsa almak isteriz.
Yok, çok teşekkür ederim. Standımıza geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. Evet değerli dostlar, Yılmaz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, birinci hol müydü burası? İzleyici, birinci holde izleyicilerimiz, merak eden izleyicilerimiz için ee, bu yeni makineyi, yeni teknolojiyi gelip burada İRTEM'in standında görebilirler. Aktürk Makine sponsorundaki yayınlarımıza devam ediyoruz.